Merhaba arkadaşlar. Evde kaldığımız bugünlerde e, sizlerin de isteği doğrultusunda R harfini yapalım dedik. Elimde e, çok fazla malzeme yok. Ufak tefek şeyler, malum e, karantina günlerindeyiz. Elimde olan malzemeden neler yapabiliriz hep birlikte göreceğiz. Şu anda bir e, R çalışması yapalım dedik. Küçük bir tahta, bakın elimin avucuma sığacak kadar küçük. Daha önce yuvarlak tahtalar kestirmiştim. Onların aralarından kalan malzemeler. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Ve şu anda bana veli nimet geliyor. Çünkü malzeme sıkıntısı çekiyorum. Şimdi R'yi nasıl yapacağız? Önce tasarımını söyleyeyim. Şuradan şöyle içe döneceğiz. Buradan da böyle döneceğiz. Sonra burasını düz sarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle e, burasını teğet alacağım için şuradan başlıyorum. Yani şundan başladım. Şundan şöyle attım. Şurasını teğet aldım. Önce ne yapıyorduk her zaman? Mutlaka bir teğet altı yapıyoruz. Çivilerin yamuk yumuk olmasının kusura bakmayın. Böyle komşu korkusundan. Herkes evde çünkü. Ses gider mi acaba diye tedirgin tedirgin çakmaya çalıştık.
En hızlı şekilde.
Evet. Şöyle geri dönüyorum. Buraya kadar teğet altı yaptık. Şimdi teğetimize başlıyoruz.
Minyatür çalışmak her zaman zordur. O yüzden ben büyük bir tahtaya, yani çok büyük değil, o da otuz otuz gibi, daha da büyük olabilir gerçi. Onun üzerine bunu çaktım. Şurada bak gizli çiviyle çaktım, gözükmüyor. İşim bitince çıkaracağım. Şu ara-, arasından bir şey de çıkarırım. Oradan, hatta şuradan da bak bir çivi, iki çiviyle tutturdum ki kolay çalışabileyim. Yoksa bu ikide bir elimde döner, rahat çalışamazdım. Böyle püf noktası olarak söyleyeyim dedim. Önceki videoları izlemeyen arkadaşlar için söylüyorum. Daha önce hani kaynana geline benzetmiştik bunları. Hani kayınvalide gelin önce hızlı gidebiliyor ya da eş, burasını eş, burasını gelin yapmıştık. Şu arkadan gelenini kayınvalide yapmıştık.
Eşin izin verdiği kadar, yani buraya değip değiyor. Burası belirliyor bizim buraya üç mü batıyoruz, beş mi batıyoruz, daha az mı batıyoruz, yani az çok batacağımızı eş söylüyor. Gelin bazen az batıyor, bazen çok batıyor ama kayınvalide gelip onun arkasını topluyor diye böyle bir hikayeleştirmiştik aklımızda kolay kalsın diye, hatırlarsanız. Şimdi ne yapıyoruz? Gelin gidiyor ama eşten hiç ayrılmıyoruz. Kayınvalide de arkadan onu tamamlıyor. Kayınvalidenin üzerine söz söylemek yok. Bir daha üzerine gelmiyoruz yani. Daha doğrusu olması gerektiği gibi, hani eskiler derler ya, kayınvalideli gelin ne derlerdi? Annemlerin lafı vardı. Kapaklı tencere, yani kayınvalide her zaman gelinin açığını, ayıbını örter. İnşallah o kayınvalidelerden oluruz. Evet, burada bizim telimiz de gerçekten burada oradaki açıkları kapatıyor yani.
Evet, buraya geldik. Şöyle şu kadar gelme şansım var. Ama şuradan bir bakalım önce. Şöyle şöyle ördüm, ördüm, ördüm. Karşıya attım, geldim, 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 geldim. Evet. Burayı böyle bırakıyorum. Burayı böyle bırakıyorum. Şurayı tamamlıyorum. Şöyle. Şöyle çevirebilir miyim? Öncelikle şurada bir teğet altı yapmak istiyorum tekrar. Şuraya göre burası az. Başımızı ağrıtmasın. Yani bunu yapmasak da olur ama işimizin daha düzgün durmasını sağlar. Yapmadığımız takdirde üstte daha çok batmamız gerekiyor. Daha çok ip yer o zaman. Evet. Şuraya kendi içinden başlıyorum. Elif örgüsü gibi. Bu teğet değil bakın.
Artık teğet yapabilirim. İçe batıyorum ama bir taraftan da hem içe batarak hem teğet alarak, şurasını teğet alarak aşağıya doğru ineceğim. Yani amacım şu ikisini bir yerden akıtmak. Birbirinin üzerine gelmeden.
Şimdi burası dolu, burası dolu, buralar boş. Onun için önce buraları dolduruyorum. Şuralara eşdeğer olsun diye benzesin.
Böyle böyle olmayacak.
Alt örgü. Yani altını şu yoğunluğa uydurmaya çalışıyorum ki üstten gölgelenmesin. Şimdi şuradan başlamıştık, içeriye doğru akıttık. Buradan başladık, içeriye doğru akıttık. Kaldı burası. Burası çok yoğun, burası çok yoğun ama şurası ve şurası boş olduğu için bunları biraz bu yoğunlarla eşitlemeye çalışıyorum. Alt örgü olarak eşitliyorum. Yani çoğu harflerde işte dışarıdan içeriye akıtıp şuralarını düz sarmak daha güzel olur. Daha farklı sarılabilir tabii de. Genelde biz böyle sarıyoruz. En klasik olanını gösterdim. Farklı çalışmalarda yapılabilir tabii.
Bitti harfimiz. Düz çalışmalarda illa bu başlarında biraz aralık kalıyor. Bak buranın altı yoğun olduğu için burada fazla kalmadı ama burada kaldı. Ne kadar yoğunlaştırsam da burayı tutmadı yani. Mesafe uzun olsa bu kadar bile kalmaz. Oldukça küçük bir çalışma yaptık ama logolarda, isim çalışmalarında falan böyle e, bu, bu boyutta oluyor. Yararlı olacağını umuyorum. Şimdilik hoşça kalın.